Sivas Halk Eğitim Merkezi ile Sivas İl Tarım ve Orman Müdürlüğü işbirliğinde açılan peynir üretim kursu kadınların yoğun ilgisini gördü. Yerli ve yabancı 23 çeşit peynir yapımını öğrenen kadınlar, ürettikleri peynirlerin hem maliyetlerini azaltıyor hem de satışını gerçekleştirip aile bütçelerine de katkı sağlıyor. Urfa toprak peynirinden Kars gravyer peynirine kadar birçok yörenin çeşitli peynirlerinin yapımını öğrenen kursiyerler, başka ülkelerdeki peynir çeşitlerini de görüyor. Kursiyerler, İtalyanların mozzarella, parmesan, İngilizlerin cheddar, Hollandalıların ise Gouda ve Edam peynirleriyle birlikte toplam 23 çeşit peynirin üretimiyle ilgili eğitim alıyor.
İlk başladığımızda biz 10 çeşit peynirle başlamıştık. Ama her yıl bir iki çeşit ekleyerek, yani evde deneyerek ben bu işi sevdiğim için her yıl bir iki çeşit ilave ediyorum. Bu sene de bu kadar peynirimiz oldu.
Kursta eğitim veren Saliha Bozkurt, eğitimlerin kadınlara gelecekte iş bulma ve kurma konusunda yardımcı olacağını söyledi.
Şimdi bizim 6 haftalık 253 saatlik bu kursumuz. Bir tane 453 saatlik olan kurs var. Birkaç farklı modülümüz var. Bizimki 253 saatlik bir kurs. Bunun sonunda kursiyerlerimiz sertifika alıyorlar ve ileride herhangi bir süt işletmesine, süt fabrikasına girmek istediklerinde bu sertifikalar onlara yardımcı oluyor.
Peynir üretim kursuna katılan kursiyerler, üretime katılmanın mutluluğunu yaşıyor.
Daha çeşitler öğreniyoruz. Çeşit çoğaldı. Sonra en az sofrada 3-4 çeşit peynir oluyor. 4-5 çeşit peynir oluyor. Daha ilerletebiliriz bunları.
En başta içine ne koyduğumuzu biliyoruz. Daha sağlıklı hem de daha lezzetli olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma söyleyecek olursam.